Lan gidin çocuklar.
Ya bir siktirin gidin ya.
Amına kodum çocuklar. Zaten sen ne senin aba senin Şehinşah Hasan Sabo.
Ey Allah'ım.
Geri zekalı seni. Yaşın kaç senin?
Üç abi.
Bak koskoca adam olmuşsun, eşek gibisin, hala Türkçeyi sökememişsin ama.
Sigara var mı abi?
Ne sigarası lan? Küçücük çocuğa cigara mı içittirdin? Torbacı mıyız biz ha? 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 Zaten sol yanımdan müzik de girdi. Stilime döneyim bari ha? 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 Hadi dostum kubar sar, çünkü tarifi hacete gerek var. Haranan rap elimdeki dumanlar, kameram haram harmana sabahlar. Beyefendi gevelemeden rap dilim ekmek gibi tek tek lütfen pili bitmez pili bitmek ne demek bilmem bile pek peltek rap sevmem hip hop beat aksın beşi taktım ben bırakın beni fark attım trip at bana küs bana fark etmem seni paklar patavatsız motherfucklar. Hop dur bakalım delikanlı medeni bir diyalog kuralım yok tabi top yirmide bir numara kaldın tabi çok sattın tabi tabi çok sağlam hadi pati ver terlikleri kap nigga rap kuklası ölü takliti yap sigaramı yak sigaramı söndür sana böyle mi davranmalı dostların her gün Aynı muhabbet para var mı cigaramı lazım arabanın koltukları deri beyler yanması lazım manitana bakması lazım kankanı tartıp yola çıkmalı kazım rap kocaman bile lazım tepkini koy sert ol namert ol sabret kendini kaybetme Kalıbına baktım da kız atraksiyon olsun maksat bana yap şan dersine git don dik kurs al ama rap söyleme lütfen kıs volümünü cımbız kullan mikrofonu bıraktım dızlak kal beatmaker'ın ölsün evdekine çöksün. Hip Hop Okulu. Yeah, yeah, yeah. Çiçekler açtı güllerim bu bahçe bek bebeklerin silah tüfek ve rap dilimde güneşe ters ikametim şikayetin mi var lan mesafe yok bir gel lan love you bitch hesabı sevgi nefret aynı anda. Çiçekler açtı güllerim bu bahçe bek bebeklerin silah tüfek ve rap dilimde güneşe ters ikametim şikayetin mi var lan mesafe yok bir gel lan love you bitch hesabı sevgi nefret aynı anda. Hele bir siktir ol git dilimini be üstüme gelmesene bombok stilim ve dereleri kıvırıp göte benzetmenler fake M C fake M C peltek M T V tipi rengarenk M C'ler hepsi birbiri gibi tek M C benim hep bana para ver gibi kahretsin. Şeyho getto burada sen bebek yok kuralı yok bir nedeni yok bir seveni sayanı paranı cebine sok. Shit off the pop fuck you rapin üçüncü kalite koktu lokumu yut da çeneni kapadı yetti gari takılı fişimi yok. Yüzüme bak gözünü çekme gözlerimden aciz başını kaldır havaya bak bir bana kimim ben abisi. Hemen sen hatırası yalakalık dönem ve cabası nefesi yetmez açalım on iki kanala kelime kelime yapalım yoluna yak bu sabah sanki başa kart efendi part on altı bölü iki bu mart atıldı temeli mazisi duvarda kan biraz da can duvarda yansa can dayanmaz akıcı kan damardan akacak havlayan sikik suratlı bon.
Oha Şeyho ne yaptın oğlum ne yaptın oğlum?
Abi ben de ağzımdan kaçırdım.
Hayvan bir daha olmasın.
Güzel güzel.
Eyvallah. <laughs> Sağ olun.
Açtı güllerim bu bahçe bebeklerin silah tüfek ve rap dilimde güneşe ters ikametim şikayetin mi var lan mesafe yok bir gel lan love you bitch hesabı sevgi nefret aynı anda Çiçekler açtı güllerim bu bahçe bebeklerin silah tüfek ve rap dilimde güneşe ters ikametim şikayetin mi var lan mesafe yok bir gel lan love you bitch hesabı sevgi nefret aynı anda.
Hey, sen kimle dans ettiğini sanıyorsun? Dört ağzım bugün ayın kaçıydı? Bugün ayın kaçıydı? Neyse. Benimle dans edemezsin. Buraları benim. Peace.